Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ertuğrul. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Bronz 1'de dereceli ne yapacağımızı inanın bilmiyorum. Yani ben rastgele videoya giriyorum. Şu anda hiç video fikri yoktu. Sonra bir baktım ana ekranda Wild Rift var. Wild Rift varsa ne var? Video var. Video varsa ne var? Ben varım. Evet. Ne bugün bilmiyorum arkadaşlar. Blitz'i deneyebilirim. <laughs> Yani Blitz'i, evet lan, Blitz'i deniyorum arkadaşlar. Bugün Blitz oynayacağım. Destekle. Biz hangi taraftayız? Acaba? Ben Blitz oynayacağım arkadaşlar. Bugün bilmediğim karakterleri denediğim serimin ikinci bölümünü yapıyoruz. Onu da dün attım zaten. Bilmiyorum. Direkt videoya girdiğim için hiçbir şey düşünmedim. Umarım etrafımda fazla ses gelmiyordur. Çünkü cam açık. Çünkü sıcak. Evet. Sıcak değil ama bilmiyorum. Hava yok arkadaşlar. Havasızlıktan. Evet, ürünlerimi de göstereyim. Zamanla güçlenen büyücü tank arkadaşlar. Benim ürünlerim. Yani ben bunu daha çok seviyorum. Yani bir kere oynadım zaten Blitz'i. Karşıda Olaf, Tryndamere, Tryndamere, Janna, Lux, MF, Kinzhao. Bizde Master var, Ashe var, BC var, Malphite var, Malphite var, bir de Darius var. Güzel, bizim takım da güzel, karşı takım da güzel. Bakalım kim alacak arkadaşlar. Siz de bu arada kanala abone olup bildirimleri açmayı ve videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Evet. Bu komboyu yaptığım için de beni alkışlayın. Bu yüzden bir tane daha yorum, bir tane daha like atın arkadaşlar. Evet. Evet. Challenge. Herkesin yine çerçevesi var. Ve bronz birim arkadaşlar. Önceki videoda mı olmuştum tam hatırlamıyorum ama evet, herhalde önceki videoda olmamıştım arkadaşlar. Bronz birim yani. Çok da önemli değil zaten, en düşük lig miydi bronz? Olabilir. Bronzdan sonra herhalde demir vardı. Demir, altın, gümüş. Sonra challenger. Sonra bilmiyorum, bir sürü şey var arkadaşlar.
Wild Rift'e hoş geldin.
İlk önce Q'mu açacağım çünkü Q milleti kendime çekiyor. Yakut kristali alalım. Buradan hemen yeni ateşli şeyimi basayım.
Geliyorum.
Ping mi var biraz?
Harekete Geliyorum.
Ayarlar düştü arkadaşlar çünkü ayarlar düşük, telefonum hem ısınmıyor. Yani ısınınca çünkü videonun performansı da düşüyor arkadaşlar. Çünkü videolar 720p. Öf gitti ya. Ben de al o zaman, al. Al buraya koyayım.
Vallahi karşıyım. Allah Allah. Allah Allah. Dur bakayım, gelin bana biraz daha. Tamam. Tamam. Yani benim yanımdaki kim? Ayşe mi? Evet. O Ayşe'nin skin'i güzelmiş. Ben şunu bir yiyeyim. Ayşe sen mi aldın Red'i? Niye bu kadar güçlüsün? Ama hayır, bana fokus yapmayın. Gidin Ayşe'ye fokus yapın. Arkadaşlar şimdi karakteri size biraz anlatayım. Q'su rakibi kendine doğru çekiyor.
Kan döküldü.
Zaten biliyorsunuzdur, çok şey bir karakter.
Takımından biri katledildi.
Nasıl diyeyim? Dın dırırın dırın dırırın.
Rakip katledildi.
<laughs> Abi ben <laughs> konuşamıyorum. Minyon çekecektim. Yanlışlıkla adam çektim ya. Şimdi BC arkadaşlar rakibi kendimize doğru çekiyor Q'su. W'sunu tam anlayamadım. E'si güçlü bir vuruş yapıyor arkadaşlar.
Üst kule saldırı altında.
Yani karakter çok güçlü değil. Tank bir karakter. O yüzden o ama Janna abi. Bakın ürünlerimden dolayı herhalde bu. Bana kalkan açıyor arkadaşlar. Bu ürünlerimden bilmiyorum. Yine Q'ma vereceğim çünkü Q'm daha hızlı çeksin. Bilmiyorum. Bir kiri biz mi aldık? Evet. Ya seviyorum Blitz'i ya. Zaten bir kere oynadım. Fazla oynama şansım olmadı. Daha doğrusu oynamadım hiç. Aga be. Çekemediğim canerim de yok.
Takımından biri katledildi.
Bizim jungle'ımız var mı ya? Evet var.
Orta kule saldırı altında.
Ya donduran çarp almış ya. Niye kızıl çarp almadın? Aa, Q'mu boşa <laughs> vermiştim ben değil mi? Evet. Oyunun önerdiği şeyleri alıyorum arkadaşlar. Ben böyle özel şeyler yapmıyorum. Özel eşyalar, özel ürünler.
Rakip katledildi.
Zaten tüm ürünlerim açılmadı. O bir 20-30 levelli falan açılır diye düşünüyorum. Tüm hepsi. Hop geri gel ama biraz pingim var.
2'de 2. Rakip katledildi.
Hop. Al abi şunu bak. Yarı yarıya bölüşelim, tamam mı? Evet, bölüştük şu an. Ultimin de açıldığı şu anda gerçekten çok iyi. De ölmesek daha güzel olacak. Ama karşı takım fazla uzakçı ya. Biz o kadar değiliz. Var ya, birinizi çekebilsem şöyle.
Alt kule saldırı altında.
Hop abi ama sen niye biraz daha erken gelmiyorsun ya? Ama bak Ayşe, bak böyle anlaşamayız. Böyle anlaşamayız. Ya ben adam öldürüyorum. Ultimi boşa veriyorum. Sen gidiyorsun gelmiyorsun bana. Hayır hayır hayır.
Of of arkadaşlar, çok iyi değil miydi ya? Ben destek karakterim. Şimdi şey diyecektim tam. Ya nasıl alıyor ya, biraz kill sal diyecektim. Sonra ne oldu arkadaşlar? Destek olduğum aklıma geldi, evet. Siz de benim kadar akıllı olursanız Wild Rift oynayabilirsiniz. Evet. Çünkü neden? Hemen ejder gelelim.
Alt kule saldırı altında.
Ejder aga, ejder, ejder, ejder.
Geliyorum.
Ejder.
Ejder'e saldır.
Kinzaha oyun peşine taktın sen. Oo Janna. Dur bak. Bak şimdi bak bak bak. Hadi lan. O aldık aldık aldık.
Katledildi. Takımından biri katledildi.
Helal. Aa öldün mü lan? Aa. Aa. Hayır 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 hayır. Öldün mü?
Geliyorum.
Ya nereye geri çekileyim karşıyım? Alır mıyım lan? Ultim olsaydı alırdım büyük ihtimalle. Yok. Her türlü öldüm zaten arkadaşlar.
Son nefesini verdin.
Çok fazla sıkıştım.
Üst kule saldırı altında.
Oraya kaçmayacaktım ya. Biraz ormana doğru kaçacaktım. Gene ölecek. Ben her türlü ölecekmişim yani arkadaşlar. Bu benim kaderimde varmış. Ayşeciğim. Sen de öyle aşağıya fitleyelim zaten.
Rakip seriye bağladı.
Biz bu dünyaya niye varız arkadaşlar? Fitlemek için. Yani hiç. Lan bu durabilir. <laughs> Evet güzel öldük. 0-2-3. O da güzel.
Orta kule saldırı altında.
Kardeşim gel şu ejderi bir alalım ya.
Ejder'e saldır.
Bak çalarım. Çalamadım.
Alt kule saldırı altında.
Abi pingim mi var diyecektim, evet.
Alt kule saldırı altında.
Biraz şöyle gidelim. Alt kule saldırı altında arkadaşlar. Alt kule saldırı altında. Master gel karşıya. Ben ejderi tekleyemem. Alo. Aa, Master ejderi bana bıraktı ya. Allah arkadaşlar büyük ihtimalle çaldıracağım ben bu ejderi.
Geliyorum.
Çünkü
Üst kule saldırı altında.
Master gel ya gel.
Saldırı altında.
Bu arada yani birazcık daha güçlü olsam herhalde ejderi alabileceğim tek başıma.
Vadinin alameti ortaya çıktı.
Tamam o kadar değil arkadaşlar, tamam. <laughs> Biz evet biraz fazla abartmış olabiliriz. Master sen kaçsan kaç.
Takımın ejderi katletti.
Ama ya. Öf. Of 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 of.
Orta kule saldırı altında.
Hayır ya, ultim boşa gitti ya. Master nereye gidiyorsun kardeşim, gel kardeşim buraya.
Geri çekil. Tehlike.
Neyse tamam gel gel. Of ya ultim boşa gitti. Ben ona yanıyorum şu anda.
Rakip aman vermiyor.
<laughs> Bak aldın şu an kanka. Canına bak, seni bir çekerim. Hayır hayır ama durun oğlum, siz ne premisiniz ya? Neyse en azından <laughs> oynamayı, ulti atmayı bilmiyorlar. Evet.
Katledildi.
Gerçekten çok komik bir şey.
Rakip katledildi. Üst kule saldırı altında.
Aga durun durun. Ben siz kill almayın ya. Ben destek değil miyim arkadaşım? Hepimizin canı az. Orada Master mı var? Darius var. İyi bari şu red'i alayım. Hayır ya Master ya, çalma ya.
Saldırı altında. 2'de 2.
O, tamam Darius helal. Helal Darius'a.
Buraya kadar.
Yani biz bir kule alalım ADC'den. Önceliğimiz bu şu anda. Ben kendimi jungle sanıyorum arkadaşlar ya. Bilmiyorum, ben bu aralar çok jungle oynuyorum. LoL'de de Wild Rift'te de. Kendimi jungle sanıyorum ya. Q'ma yetenek vereyim. Sana vuruyorum biraz. Sana da vuruyorum.
Takımından biri katledildi.
Büyücüyüm arkadaşlar. Büyücü oluyorum. Büyücü destek. Miydi büyücü? Bilmiyorum işte öyle bir şeyler. Yani şu kulenin en azından barikatlarını alayım. Bir de şunu alsam yeter bana.
Rakip katledildi.
Hayır hayır, çık çık çık.
Geliyorum.
Kardeşim sen hayırdır ya. Aa, aldım mı aldım mı alamadı. Oh. Of of of. Ne kadar güzel aldım Kinzi Hao'yu. Kinzi Hao'yu. Şunu da alayım ama. Ya abi Janna'yı alır mıyım? Janna'yı alır mıyım? Bir canerim daha var şurada. Bilmiyorum şu anda base mi atsam yoksa dursam mı? Şunu alayım. Janna'yı alabilir miyim? Ultim de yok.
Takımından biri katledildi.
Takımımdan biri katledildi, evet.
Alt kule saldırı altında.
Abi tamam, ben geri çıkabilirim arkadaşlar, tamam.
Geliyorum.
Ultim yok çünkü. Bak uzakçıya bak ya, çok uzakçı vuruyor abi. Fazla uzakçı vuruyor bu. Lan gel aşağı, tamam gel.
Üst kule saldırı altında.
Biz yine fazla uçmayalım. Aa, üst kulem ne ara yıkıldı benim?
Orta kule saldırı altında.
Aa. Tamam Master da geldi herhalde alırız. Ya şu otomatik parlaklıkla ekran parlaklığını düşürüp duruyor Allah'ım. Çıldıracağım ya.
Orta kule saldırı altında.
Bana vurmuyor en azından. Hayır ulti bastım yanlışlıkla ya abi. Ya of of.
Kule yıkıldı.
Neyse en azından 30-40 saniyede falan geliyor da. Hızlı hızlı şey yapabiliyorum.
Orta kule saldırı altında.
Evet, hadi şu kuleyi bir alalım. Rahat rahat keselim. Hangi üst kulem bir daha gitmiş. Bizim solomuz kim?
Rakibin kulesi Yerle bir oldu.
Aa, çekemedim ya.
Rakip katledildi.
Hayır, dur bakalım.
Takımından biri katledildi.
Of, güzel güzel.
Ortaya çıktı. 2'de 2.
2'de 2.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Tamam, öldük ya buna. Buna fazla bir şey yapamazdık. Abi ben biraz parlaklığı bir fullleyeceğim. Umarım sesim videonun bu kısmından sonra kaymaz.
Son nefesini verdi. Saldırı altında.
Umarım kaymıyor olur arkadaşlar. Çünkü denetim merkezini açtıktan sonra sesim kayıyor.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Videonun başında da kaymış olabilir. Yani kusura bakmayın. Ama parlaklığı açmam lazımdı. Oynayamıyorum. Abi benim inhibitor kulem gitmiş. Abi. Ya nasıl? Aga bu kadar olmaz ya. Darius. Yapma güzel kardeşim benim. Ya pingim de var ya Allah'ım.
Rakip katledildi.
Oyunun kontrolörü zaten farklı bir zor. Yani bu başından beri zor zaten açık betanın ama. Bir de pingin olunca oyun hiç dayanılmaz hale geliyor. İkisinin de parasını ben aldım. Minyonlar kuleye girsin, kule altına bunları bir çekeyim. Valla gel bakayım. Hayır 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 hayır.
Rakip katledildi.
Rakip katledildi. Helal helal.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Bir rakibi katletti.
Dawson, Huvape. 2 3 5 güzel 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 güzel.
Takımından biri katledildi.
Kinzhao aga. Gel bakalım aga. Aga aga. Pardon aga. Bay bay aga. Aga hadi yavaşla şunları. Ya hayırdır lan sen? Vur. Helal helal. Kill bende kaldı. O arkadaşlar bu arada var ya, Blitz'i çok sevdim. Blitz'i çok sevdim. Blitz'i bilmiyorum, çok sevdim yani Blitz'i. Ne alayım? Hareket hızının altı değil. Tamam seni alayım. Bir de Ninja Talabi ondan alayım. 3-5-5 gidiyorum. Güzel. 5-5-5 de olsun. Bir iki killicik daha alsam yeter bana arkadaşlar. KDA'm bu sefer 5 olur çünkü.
Rakip katledildi.
2 kill daha. Evet. Ben KDA'ya çok takılıyorum videolarda ama arkadaşlar önemli bir şey. Yani önemsiz bir şey değil. Önemsiz olsa zaten takılmam.
Seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Yani Türkiye birincileri nasıl Türkiye birincisi oluyor? Karakter birincileri nasıl karakter birincisi oluyor arkadaşlar?
Saldırı altında.
Hepsi KDA'sını yüksek tutuyor. Şunlar biraz geri gelsin.
Kule yıkıldı.
Kulem inhibitor kulem değil değil mi? O.
Nefesini verdi.
Oho arkadaşlar. Master sen oraya giderek ölüm fermanını imzalamadın ama Q'un da o kadar erken gelmiyor be Master. Yani sınırsız Q'un, burası Urf mu Master? Ve oyunda merak ettiğim bir şey daha var arkadaşlar. Acaba nasıl diyeyim? Urf gelecek mi? Yani etkinlikler mesela Merkez Bankası soygunu diye bir mod var PC'de, LoL'de. O buraya gelmedi ama Urf falan gelir diye düşünüyorum. Çünkü Urf yani. Urf'a ne diyeyim ki ben? Tamam.
Rakip katledildi.
Bu nasıl hız abi ya?
Rakip katledildi.
Eli kolu hızlı yürüyor ama. Bu arada geliyorum agalar. Aa sen bizden misin?
Rakip katledildi.
<laughs> Aa.
Katledildi.
Valla ben senin için flash bile atarım. Ya ama benim flash'ım boşa mı gitti şimdi?
Seriye bağladı.
İkisi of. Güzel güzel. Tamam hemen ejderi de alalım. Ya bizim bir de baron almamız lazım ama.
Geliyorum. Takımın ejderi katledildi.
Tamam alev ejderini aldık. Hadi baron gidelim. Ama bak dostlarım, baron gitmemiz lazım bizim. Please. Neden? Çünkü baron daha güçlü. Abi sen nereden görüyorsun beni ya? Tövbe yarabbim. Bir de niye bu kadar uzun sürüyor ki? Hemen bunları da alalım. Ya şuradan var ya, birisini çeksem yeter bana diyordum. Aa! Tövbe yarabbi. Allah Allah ya. Hayır hayır hayır. Abi ya. Aa ben 5 kere mi ölmüşüm toplamda? Nasıl oluyor? Hayır ama bak Master, bak senin Q'un sürekli gelmiyor bak.
Biri katledildi.
Ya Master. Master rap ya. Master rapleyeceğim bak, çok ciddiyim. Master rapleyeceğim ya. Abi bak takım çok güzel gidiyor, satıyorlar ya. Satmasalar. Satmasalar çok güzel. Ama işte satıyorlar.
Kule yıkıldı.
Satmayın ya. Güzel kardeşlerim. Ben kazanacağım, siz de kazanıyorsunuz. Biz bir takımız. Biz bir aileyiz.
Kulesi saldırı altında.
Ya Malphite. Ama yapabileceği bir şey de yok ki. <laughs> Diyecektim o. Malphite sen bugüne kadar neredeydin ya? Hadi hadi hadi. Abi inhibitor kulem yıkıldı ya. Adamlar zaten güçlü. Biz bunların üstten alttan bir yerlerden inhibitörlerini almamız lazım. Abi sana da vursun. Seni de aldık. Allah Allah, Lux neredesin lan? Gel karşıma çık güzel karşım. Gel çık seni bir Vuralım abi şuna. Biraz da yanıma çekeyim. Baksana abi süper minyona ben varım. Minyonlarımın yanında. Oho oho oho. Oho ben kaçar. Ben kaçar. Aga bir tane kill alayım be. Bir tane kill alayım be.
Son nefesini verdin.
Abi takım sattı ya abi. Satmayın ya. Abi gerçekten alacağımız maçı satan takımları hiç sevmiyorum.
Alt kule saldırı altında.
Takım sattı ya. Nasıl satarsın kardeşim? Yani hayır, sen de kaybediyorsun.
Alt kule saldırı altında.
Niye satıyorsun ya?
Alt kule saldırı altında.
Abi baksana kulemiz yok, kulemiz.
Kule yıkıldı.
İki tane toplamda kulemiz kaldı. İki. Bakın tekrar söylüyorum. İki tane kulemiz kaldı.
Toplan.
Karşının kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5. Hatta 6. O baron çal, baron çal.
Rakip katledildi.
Baron çal, master.
2.
Master.
3'te 3.
Baron çaldık mı?
Takımın Baron Nashor'u.
Ya ama ben ölüyüm. Bu sefer de ben ölüyüm takım.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Takım siz beni çıldırtmak mı istiyorsunuz? Abi bu sefer de ben ölüyüm ya.
4'te 4. Aman vermiyor.
Öf, baron bana gelmedi ki.
Rakip katledildi. Katliam.
Allah Allah ya. Herkes
Toplan.
çıldıracağım. Çıldıracağım arkadaşlar. Tamam, en azından aşağı buralarda bir yerde duruyor da güçleniyor minyonlar. Bana gelmedi ya baron. Lan bu baron niye var zaten? Bak çıldıracağım ya, aklıma geldikçe fışkırır deliriyorum.
Rakibin
Ama maç bitti mi bu arada? <laughs> İşte baronu bu yüzden seviyorum arkadaşlar. Barona hep beraber toplanıyoruz. Ve bir anda maç bitiyor. Abi ne oldu ya? Bu kadar hızlı maç döndürmedim ben hayatımda. <laughs> Ya komik. Gerçekten komik yani. Arkadaşlar baron önemli bak. Baron neden önemli sorusu bak buradan geliyor bak. Barona gidip biz çalmasaydık baronu. Terfi serisine girmek için bir oyun daha kazan arkadaşlar. Ben birazdan bir video daha çekiyorum. Yarınki video veya 16.00'daki video. Neyse bakın baron önemli çünkü hepiniz toplanıyorsunuz. Üstüne baron alırsanız güçleniyorsunuz. Minyon da güçleniyor. Bir anda kuleleri açıyorsunuz ve oyun bitiyor. Bak biraz önce takıma kızıyordum satmayın diye 10 saniye öncesine kadar. 10 saniye 15 saniye sonra bir baktım maç bitti. Yani baron önemli. Neyse arkadaşlar, bu video olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve açıklamadaki sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz videolara tıklayarak diğer videolarıma gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere, bay bay.